Çözünürlükten herkese tekrar merhaba. Of. Hah, geldi. Kırıldı oyun, sonra tekrar geldi. Hadi bakalım. Outlast'ın speedrun'ına devam ediyoruz. Doktor Wernicke'in bölümdeydik. Kendine gel. Oyun kendine gel. Sakin. Nobody nobody. Şuraya saklanacağız. Bunun konuşmasını bekleyeceğiz. Şu kapı açılsın. Şuradaki kapının açılmasını bekleyeceğim.
Just like him. Like Trager. He got treatment. He's still alive. Still just Wernicke's nightmares. He worked so well.
Tamam. Tamam.
They couldn't control it. And you can't control it. Nobody.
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 Nobody diye bağırıyor amcamız.
He'll find you. He'll kill you.
Tamam, bu bağırırken geldi.
He's coming now.
Mahlukat geldi.
Oh, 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 oh.
I see what's happening.
Çıkamam. Göt korkusu.
You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you.
Çıkıyorum. Fuck. Çıkayım mı?
I'll give you very special attention.
Çıktım. Abi geliyor. Şuraya, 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 şuraya. Şuraya, şuraya, şuraya. Okey. Çok iyi. En sevmediğim şu bölüm. Wernicke bölümü. Burayı açıyorum. Aç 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 aç. Buradaki yolu unuttum. Asiktir, yolu unuttum. Buradan değildi. Buradan gideceğiz ama yolu unuttum abi. Battık, sıçtık. Maybe.
Oh, buddy. What are you trying to do? I gave you a chance, didn't I? You're no try to give you a hand. Well, I can't help somebody who doesn't want to be.
Gel.
Hey, nobody likes a quitter. Let me sell you the...
E sen bizi hep bulacaksın değil mi? Allah'ım. Koş. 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 Kardeş. Koş. Koş. Kasma oğlum. Kasma. Siktir.
I need you to be working with me here, buddy. Yeah, I should have got you first.
Of. İşte bu be. İşte bu. Oh no. Ben geri gidelim. Lütfen. Yakışmıyor. Gittin mi? Gittiğine güvenerekten.
Buddy!
Ananı avradını gördü. Please vurma please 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 please.
Aren't you slippery?
Don't hurt me. Don't hurt me please. Fucking asshole. Don't hurt me. Hop. Cüyüktüz. A- attım cüyükü. Açabilir miyim? Açıl kapı lütfen. Allah'ını seviyorsan. Oo vurma. Evet, evet. Yine Outlast'ın yapay zekasını alt ettim. Buldum. Gel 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 gel. Gel. Hadi. Hop. Hop önüme çıktın. Ah, siktir. Öldüm. Ölmedim. Açarım. Şimdi kapıyı açarım. Şimdi kapıyı açarım. Şimdi kapıyı açacağım. Şimdi kapıyı açacağım. Kapıyı açacağım. Kapıyı kapatacağım şimdi. Açacağım. Ne oldu lan? Kırma. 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 Şuraya çık. Koş. Allah'ım. Hızlı. Lütfen. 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 Çık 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 çık. Space tuşunu kırdım. Oh, oh, oh. Çok yakında. Çok yakında. Ah, çok yakında. Bayağı yakında. Bayağı yakında. Öyle böyle değil. Çok fazla yakında. Aa, göremiyorum hiçbir şey. Neredeyim ben? What? Abi neredeyim? Oley geldim be. Dur. Çık, geri dönüş yolumu belirlemem lazım. Nereden geri döneceğim? Onu onu ayarladım mı? Geri dönüş yolu bulamazsan sıçtın. Tamam, geri dönüş yolu onun geldiği yerden. O yüzden yine cüyük atacağız. Cüyük. Geldi geldi geldi. Abi geldi geldi. Gelme. Gelme. Gel buraya. Şimdi gel. Hadi. Bir dakika dur. Bir dakika.
Tamam. Gel hadi. Yer mi lan? Anadolu çocuğu. Ne Karadeniz. Buddy! Don't hurt me bitch. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Efsane kaçıyorum ama. Efsane kaçıyorum. Ayık olacağınız. Adam olacaksın. Adam olacaksın, öyle kovalayacaksın.
I'm not giving up on you!
Hoş. Tamam tamam. Ne garizm vardı be amca, beraber çıkardık. Kurtulurduk. Eh, eh. Eh be amcam. Go. Go. Hadi. Değil. Aşağı. Tamam. Geldik zurnanın zup dediği yere. Bilen var mı bilmiyorum ama harbi zırt diyor. Rahip senin <clears throat>
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
hızlı olmam lazım. Pil buralarda vardı. Abi bana pil lazım. Dosya değil. Dosyayı al götüne sok. Dosya. Pil yok ya. Aha gördüm. Kaçırma.
Koyacaksın, ayık olacaksın oğlum. Pil koyacağım, pil. Başka bir şey değil. Her tarafı pil koyacağım. En sevmediğim kısma geldim. Geldik. Bak. Çok yanlış mı?
I had to burn it. All of it.
Neyse.
Murkoff took so much from us.
Bu bölümü burada bitirelim.
Used us.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Turned us into these things because nobody cares about a few
Bay bay.